Şu ana kadar yayınlanan en iyi dönem dizisi unvanını hak ettiğini düşündüğümüz Mehmet Fetihler Sultanı, 2. sezon hazırlıkları devam ediyor. Biz de bu videomuzda, dizinin ikinci sezonunun ana konusu olacak İstanbul Kuşatması sırasında, Sultan Mehmet Han'ın Harp Konseyi'nden ve danışmanlarından kısaca bahsedelim. Daha önceki videolarımızda da belirttiğimiz gibi, İstanbul Kuşatması'na başlamadan ve kuşatma öncesinde, Osmanlı Devlet Teşkilatı'nda iki ayrı görüş egemendi. Sultan Mehmet Han ile onu destekleyen kanat, yani Zağanos ve Şehabettin Paşalar ile Akşemseddin ve Molla Gürani gibi din alimleri İstanbul Kuşatması'nı ve bu şehrin fethini canı gönülden desteklerken, Sadrazam Çandarlı Halil Paşa ve İshak Paşa ile onların tarafında yer alanlar ise İstanbul Kuşatması'nın kaldırılması fikrini savunuyorlardı. Bu muhalif düşüncenin ana kaynağı ise, İstanbul Kuşatması'nın Hristiyan dünyasının Osmanlı karşısında birleşmesini sağlayabileceği ve İstanbul'un fethedilemeyeceği görüşüne dayanıyordu. Ancak kuşatma sırasında yaşanan tüm aksaklıklara ve kuşatmada geçen zamana karşı, Sultan Mehmet Han'ın iradesi ve onu destekleyen Harp Konseyi'nin kararlı duruşu ile kuşatma devam etmiş ve sonucunda İstanbul'un fethi gerçekleşmiştir. İstanbul Kuşatması sırasında Sultan Mehmet Han'ın Harp Konseyi ise zamanının en büyük askerlerinden biri olarak kabul edilen Zağanos Mehmet Paşa, yine askeri alandaki başarıları ve cesaretiyle dikkat çeken Şehabettin Paşa, stratejileri ve teknik konulardaki bilgileri ile öne çıkan Saruca Paşa, Osmanlı ordusunun sol cenahını yöneten Dayı Karaca Paşa, sonradan Vezir-i Azamlık makamına kadar yükselecek Veli Mahmut Paşa ve Anadolu Beylerbeyi İshak Paşa ile muhalif tutumuna karşı Sadrazam Çandarlı Halil Paşa'dan oluşuyordu. Yine Kaptanı Derya Baltaoğlu Süleyman Bey görevinden azlolunana dek bu konseyde yer almış, sonrasında ise yeni Kaptanı Derya Hamza Bey zaman zaman konseye katılmıştır. Ayrıca Osmanlı'nın manevi büyükleri Akşemseddin Hazretleri ile Molla Gürani ve Molla Hüsrev gibi önemli alimler de gerektiğinde toplantılara katılarak fikirlerini ve düşüncelerini aktarmışlardır. Osmanlı'nın en büyük sultanlarından biri olan Fatih Sultan Mehmet Han'ın yaşamını ve tüm fetihlerini konu alacak dev bütçeli ve çok beğenilen Mehmet Fetihler Sultanı'nda yaşanacak gelişmeleri ve dizide yer alacak tarihi karakterleri güncel olarak kanalımızdan takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak beğeni, paylaşım ve hype butonlarını kullanarak daha geniş kitlelere ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.